Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üç renk ip kullanarak harika bir cüzdan çalışacağız. Bunun için şöyle üç numara tığa, bir de herhangi canınızın istediği renkte iplere ihtiyacımız var. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Hemen şöyle modelimize başlayalım. Sihirli halkamı yapıyorum. üç tane zincir çektim. İkili trabzan yapıyorum. Tam on iki adet. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane on iki adet ikili trabzanımı yapıp kapatıyorum. Devam ediyorum. Şöyle sıradaki yuvaya giriyorum. Uzattım ipimi. bir, iki, üç tane ip çıkardım ve fıstık yapar gibi yükseldim. iki zincir çektim araya. bir, iki, üç, iki zincir çekiyorum araya. İplerimi yürütüyorum bu şekilde. Her bir göze birer adet bu şekilde fıstık yapıp dolaşıp gelelim arkadaşlar. Sonuncuyu da yapalım.
Şöyle ilk başladığımız fıstığın tepesine koyup kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane oldu. Devam ediyorum. Şöyle yuvama aldım iplerimi, bağladım. bir, iki zincir çektim. İkisini çektim, ikisi tığımda. İkisini çektim, ikisi tığımda. İki zincir, pardon, üç zincir çekiyorum toplamda. Yine şu iplerimi yürüterek yan tarafa geçtim. Aynı şekilde burayı da devam ediyorum. Hepsini bir seferde çektim. üç zincir çekerek devam ediyorum yoluma. Bu şekilde bütün etrafı dolanıp geliyorum. Evet, bakın şu şekilde ilerlettim, dolaştım ve geldim. Tek seferde hepsini bir çıkardım. üç zincir çektim. Şöyle şu ipimi biraz uzatıp şu ortaya sabitliyorum. Tepeye bir aldım. bir, iki, yandaki boşluğa geçtim. Trabzan yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuraya bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya bağladım. Bu şekilde etrafını dolaşıp gelelim. Evet, bu şekilde dolaştım, geldim.
Şöyle sonuncuyu da hemen buraya yapalım. Kaydırdım arkadaşlar. Bir diğer motifimi de aldım. Bunun ön yüzünü şöyle arkaya çevirdim. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tanesini birbirine ekleyeceğim. Hemen karşılık gelen yere batıyorum. Şöyle sık iğne yapıyorum. Karşılık gelen sık iğneye batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tanesini yapıp gelelim. Bakın şöyle iki taneyi açık bıraktım. Şöyle dolaştım ve geldim. Şimdi burada tekini alıyorum artık. Şuraya indim. Buraya bakın şöyle uzunca bir zincir çekip tekrar batıyorum aynı yere, devam ediyorum. Burada şuraya batıyorum ve şuna geçiş yapıyorum. Bunun da ortasına kadar geleyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Hemen dibine tekrar battım ve bağladım buraya. Şöyle bitirelim.
Şöyle bakın. Bunu buraya şu şekilde takabiliriz. Bu şekilde harika bir mini cüzdan oluyor. Şöyle başka rengini de yapmıştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.